yolun kadarında görünen bir eşsiz aydınlatan hep lamba ve <laughs> kanlıcada, evirganda, kandilinin kurşun ve şafaklarında seninle söyleşip durdum bir ömrün baharında, yazında şimdi onun birden bile gelen son baharında sana geldim ayaklarına Ey Çağdaş Kudüs, Meryem! Ey sırrını gönlümde taşıyan Mısır, Zübeyha! Ey ipeklere yumuşaklık bağışlayan Mermalik'sin kalbi! Sevgili, en sevgili! Ey sevgili! uzatmadım ya tövbe gönlüm Dağların yıkılışını gördüm, bir ve üst bardağında. Şöre gibi satıldım pazarlar pazarında. Düşlerin civarında, Gölgenle yansıyıp duran belki su pınarında, Ölüm düşüntüsünün beni sardığı şu anda, Verilmemiş hesapların korkusuyla, Sana geldim, Ayaklarına tabanmaya geldim, Af dilemeye geldim, Affa layık olmasam da, Sevgili, En sevgili, Ey sevgili, Uzatma dünyası gücüyle, cezasından ne çıkar? Madem ki yar vardır, yoktan da vardan da ötede bir var vardır. Ne suç bende değil, beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek ısrarlar vardır. Sakın kader deme, kaderin Olur? Geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenildiği yenildi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir dağlar vardır. Sende bir